Sevgili kardeşlerim merhaba. Birçok kardeşimin sıkıntısı sabah namazına kalkamıyorum, uyanamıyorum, uykum çok ağır, alarmı kuruyorum, duymuyorum. Veya anneler babalar işte çocukları kaldıramıyoruz. Bazen biz de kaçırıyoruz. Bir uyanıyoruz güneş doğmuş falan. Ne yapacağız? Nasıl olacak? Ya sabah namazına kalkmanın bir yolu yok mu? Bir püf noktası yok mu? İşte bunlardan bahsedeceğiz. Var hocam. Sabah namazına kalkmanın 6 tane altın püf noktası, altın yolu. 6 adet altın yol sabah namazına kalkmak için. Sabah namazı çünkü hocam en çok kaçırılan namazlardan. Efendimiz en çok yatsı ve sabah namazının üzerine durmuşlar. Ve münafığa en ağır gelen namaz yatsıyla sabah namazıdır. Eğer bilseydi o iki vakit namazda ne var? Sürünerek dahi olsa ikisine de gelirdi buyurdu. Hadis-i şerif ha. Peki sabah namazına nasıl kalkır? İşte onu anlatacağım hocam. Dikkatle dinleyin. Bir hadis-i şerif var hocam. Diyor ki sizi gece ve gündüz ard arda daima takip eden melekler vardır. Sabah ve ikindi namazında toplanıyorlar. Sizinle geceleyenler göğe yükseliyorlar. Allah Teala onlardan daha iyi bildiği halde onlara kullarımı ne hal üzere terk ettiniz diye sorar. Derler ki ya Rabbi onlar biz terk ederken namaz kılıyorlardı ve onlara gittiğimizde de namaz kılıyorlardı diye buyurur. Bu Sahih-i Buhari'de hadistir. Başka bir hadis-i şerifte kim sabah namazını kılarsa o diyor Allah'ın korumasındadır. İbn-i Mace'de hadis-i şerif. Sahih-i Müslim ve Tirmizi'de sabah namazının 2 rekat sünneti dünyadan ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır diyor. Sünneti ha, farzını sen düşün hacı. <laughs> Ya sabah namazının faziletine dair birçok hadisi şerifi sıralamak mümkün. Ancak şimdi sabah namazına kalkmanın 6 tane altın kuralından bahsedeceğim. 1. Sabah namazına kalkmak isteyen niçin sabah namazının kılınmasını veya niçin namaz kılması gerektiğinin bilincinde olacak. Yani bir Müslüman niçin namaz kılması gerektiğini bilmesi, namazlarına bilhassa sabah namazlarına karşı hassasiyetini artıracak.
Çünkü bir taklidi, taklit edilerek yapmak var, bir de tahkiki, hakikatini bilerek yapmak var. Dolayısıyla bu hususta öncelikli yapılması gereken namazın Allah katındaki değerine ve hakkıyla namaz kılanların Allah katındaki kıymetine bakmaktır. Yani Kur'an'ı okumak ve anlamaya çalışmak. Zira o takva sahipleri için bir hidayettir buyuruldu. Ve bu ayetin devamında اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ diyor ayet. Onlar ki gayba inanır, namazı hakkıyla eda eder, kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden de sarf eder, Allah için verir. İkincisi kalkmaya niyet etmek. Namaza kalkmaya ciddi olarak niyetlenmek. Yoksa kalkabilirsem kılarım gibi cümleler kişinin niyetinde ciddi olmadığının, namazı pek de önemsemediğinin açık bir göstergesi. Halbuki sabah namazının 2 rekat farzını keyfimize göre geçirme lüksümüz yok. Ayrıca dünyevi bir iş ya da okul için kimi zaman sabah namazı vaktinde ayağa kalkıyorsak, namaz için kalkmamak Rabbimize karşı ciddi bir kusurdur hocam. Şunu bilmeliyiz ki insan niyetini ortaya koyduktan sonra ve Cenab-ı Hak nasip ettikten sonra yapamayacağı neredeyse hiçbir şey yok. Yeter ki ihlas ve ciddiyetle hayra niyet edip gayret etsin. Üçüncüsü erken yatmak. Erken yatmamak ne yazık ki çağımızın bir hastalığı. 1'e 2'ye kadar oturuyor, 9'a 10'a kadar yatıyor. Sabah namazına kalkmak için namazın kutsiyetini bilerek ciddi olarak kalkmaya niyetlenildiğinde dahi gece 2'lere 3'lere kadar ayakta kalındığında namaza uyanmak hayli zorlaşıyor. Özellikle kalkmak için önlem alınmamışsa. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kardeşlerim, ashabıyla ilim ve sohbet üzerinde bir mevzu konuşmuyorlarsa eğer şayet yatsıdan sonra Peygamberimiz hemen gider uyurdu. Ve yatsıdan önce uyumayı, yatsıdan sonra da konuşmayı hoş görmezdi. Yatsıdan önce uyumayı, yatsıdan sonra konuşmayı Peygamberimiz hoş görmezdi. Bu hadis mealleri Buhari, Müslim ve Tirmizi'de var ha, hadis bunu. Resulullah'ın buyrukları. Bunun sebeplerinin biri de sabah namazına uyanamama tehlikesinin olduğu belirtilmiş. 4. Tedbir almak. Şimdi bu saydığım 3 maddeyi yapıyorsun ancak hala namaz için uyanmakta güçlük çekiyorsun.
Alabileceğiniz hem maddi hem manevi bir takım önlemler mevcut. Öncelikle gece yatmadan önce Ayetül Kürsi'yi okursanız, İnna Atayna 3 tane okursanız, Ya Rabbi beni sabah namazına ezan okunurken kaldır deyin, tak bir kalkarsın ki Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aa, ezan okunuyor. <laughs> Dene bunu, Ayetül Kürsi oku. Besmele ile 3 tane de İnna Atayna oku. Kevser suresi. De ki Ya Rabbi bu gece sabah ezanı okunurken beni namaza kaldır. De bak gör. Ayrıca Peygamberimizin gece yatmadan önce yaptığı duaları okuyup Allah'tan sabah namazına uyanmak istenebilir. Bununla beraber maddi olarak da duyabileceğin şekilde bir alarm kurmak. Mümkünse hemen kapatabileceğimiz pozisyonda tutma. Adam şimdi alarm kurmuş, telefonun yastığın altına koymuş. Zırr çalıyor, elini böyle uzatıyor alttan. Buluyor, tık sessize alıyor. Telefonu git uzağa koy. Zır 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 çalınca sen kalkmak zorunda kal. Aç sesini de. Anladın mı? Ayrıca birisinden sizi uyandırmak üzere yardım istemeniz de işinizi kolaylaştırır. 5. Uyanır uyanmaz namaz kılmak. Sabah namazı için alarmı duyuyorum ama bu sefer de yataktan bir türlü kalkamıyorum. Bir bakmışım namaz geçmiş diyorsanız bunun göründüğü üzere en büyük çaresi alarmı ya da başka bir uyarıcınız varsa onu duyar duymaz. Yani uyanır uyanmaz yataktan fırlayacaksın abi. Yoksa şeytan sizi kaldırmamak için elinden geleni yapar. Birazdan kalkarım. Bir 5 dakika daha, 10 dakika daha. Baktın 15 dakika daha var. Güneş daha var güneş doğmasına. Falan. Bir kalkıyorsun, oho güneş doğmuş. O yüzden direkt hocam tak koşacaksın. 6. Kaylule yapmak. Yani öğle uykusu. Peygamberimizin sünnetlerinden. Gündüz orucu için sahur yemeğinden, gece ibadetine kalkmak için kayluleden yararlanın diyor. Ya bizler peygamberimizle beraber cuma namazı kılardık. Ondan sonra kaylule olurdu diyor. Hadis-i şerifte sahabiler naklediyorlar. Bu uykunun kuşluk vaktinden öğle namazı öncesinden ikindi öncesine kadar yapılabileceği belirtilmiş kaylule. Yarım saat kaylule uykusunun 2 saat gece uykusuna denk geldiği söylenmiş. Bunu da inşallah yapın kardeşlerim. Ondan sonra zımba gibi kalkın ve inşallah namazlarınızı güzel güzel kılın. Allah'a emanet olun.